Allah Tebareke ve Teala'nın evliya-i kiramın verdiği kuvveti sen gör şimdi. Bizim tabii ki helalinden yiyip ona göre <laughs> ibadet yapmamız gerek. Yoksa ibadetlerimizde bir düşüklük olur. Yediğimizi fazla yersek bile bak helalinden, bırak helalinden yiyeceğiz mutlak. O helalinden fazla yersen ne olur? Ağırlık verir, ibadette sen huşu bulamazsın, şu vesaire. Ama evliyanın bir nazarıyla Allah Tebareke ve Teala karnı hınzır dolu bir insanı, kafir bir insanı bir anda Müslümana getiriyor. Müslüman, İslam'a getiriyor. Tebareke ve Teala. Onun için evliyaya bizim düşkünlüğümüz buradan geliyor yani. Allah'ın makbul kulları. Onların muhabbetini kazandığımız zaman ne oluruz? Biz de makbul oluruz. İnsan birisini sevdi mi onun sevdiği, onunla bağlantılı olan her şeyi sever. Biz insan olarak böyle. Allah Tebareke ve Teala bir kulunu sevdi mi onunla bağlantılı olan hepsini seviyor. İstediğimi cennete atarım umursamam, istediğimi cehenneme atarım umursamam diyor. La ubali. Hadisi kutsi. Sevdi mi Şeyh Nazım'ı Kuddise sırruhu, onunla alakalı olanların hepsini cennete atar, hiç bakmaz. Günah çok muydu, fazla mıydı? Takdir ilahi böyle. La ubali diyor. Hiç umursamam. İstediğim mi ben cennete attım mı onu hiç umursamam. Günahı nedir, şudur budur. Onun için Allah katında Celle Celaluhu tabi bu da sırtımızı dayamak manasında söylemiyoruz. Onların yolunda gideceğiz tabii ki. Allah'ın emrini tutacağız demek tabii ki. Ama onların sevgisini kazanırsak ne oluyor? İşi Allah'ın izniyle garantilemiş oluyorsun yani. Senedin olmuş oluyor yani. Orada melaike kiram durdurdu mu sen ne diyorsun? Ben Evliyalar Sultanı Şeyh Nazım Müridiyim. Ha bakıyorlar listeye. Var mı bu? Ve bu Şeyh Nazım'a tabiyim demiş ama hiç peşinden gitmemiş. Yallah. <laughs> Ha bu Şeyh Nazım'ın kalbinde yeri var bunun. Diyerekten Allah Tebareke ve Teala alır götürür evliyaya olan hürmetten dolayı.